Hepinize merhaba arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Ben oyundayız. Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Umarım güzel bir like sayısı alırız. Arkadaşlar, ilk video olarak Necromancer Story adında bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun Türkçesini çevirirsek ölü çağıran olur arkadaşlar. Haydi dilerseniz şimdi başlayalım oyuna. Evet arkadaşlar, maceraya bastık. İlk macera ölümden dönüş. Normal. Bir sürü macera var gibi. Neyse, ilk maceraya başlayalım. İlk macera ölümden dönüş. Allah Allah. Yeni asker sen olmasın. He, benim ne olmuş? Çok yaşlı ve kırılgan. Oğlum ağzını burnunu kırıl. Yürüyebiliyor muyum? Yok. Hayır kampa. Oğlum yavaş konuş yeter lan. Joystick'e hızlıca iki kez bas koşmak için. Gım gım. Tamam. Kaptan, sana yeni asker getirdim. Tabii oğlum, yeni asker benim. Evine hoş geldin. Hoş bulduk. Kendine korumak için şu eşyaları giy. Toplamak için A butonuna bas. Basayım kardeş. Uf. Ha ha ha. Senin için biraz ağır değil mi? Oğlum senin ağzın. Hey Ted. Evet kaptan. Ona nasıl savaşacağını öğret. Kaptan vallahi ben bunu kılıçtan geçireceğim. Hey moruk, sana nasıl savaşı? Öncelikle sana kılıcını ile vurmayı öğreteceğim. Bloklamak için kalkanını kullanmayı dene. Patron. Kaptan ben bunu gebertebilir miyim bu şerefsizi? Neyse. İyi iş. Şimdi bana kılıcınla vur. Gel lan gel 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 gel. Oğlum gel lan. Tekmeyi dene. K'ye bas. Gum. Kodumun şerefsizi. Tanrım. Kaptan kaptan. Düşman yaklaşıyor. Yok ya. Ne? Savaşa hazırız. Vuh, vuh, vuh. Oğlum. <laughs> Oğlum bu ne? Malazgirt Savaşı'na giriyoruz arkadaşlar. Bizans ordusu iki yüz bin, biz yirmi bin kişiyiz anasını satayım. Şuna bak. Naneyi yedik galiba. Zafer için gazamız bu garson. Tekbir getirin. Allahu Ekber. Hmm, Allahu Ekber. Allah'ım kendimi göremiyorum. Zırt diye yapıştıracağız şuraya. Güm güm. Kavga mı istiyorsun? Yok, dayak istiyorum. Bam bam. Oğlum saldırın, beni yalnız bırakmayın lan. Şerefsizlere bak. Ben savaşmayı hiç sevmem. Ben barışçıl bir insanım arkadaşlar. Hiç gerek yok böyle savaşlara. Enayiler siz savaşın. O saldır saldır lan. Arkadaşlar çakma savaşmış gibi yapıyorum, beni savaşa koymasın. Uuu takviye. Tamam oğlum, net bu savaş bizden. Oğlum beni de öldüreceksiniz lan. Zafer. Vuh vuh vuh. Hadi vuh vuh. Tövbe. Oğlum ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz ahlaksız. O ne lan? Bekle. Bu karanlık topluluk değil mi? Yok. Oha oğlum öleceğiz lan. Bum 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 bum. E niye ölmüyor bunlar? Oğlum ölsenize.
Bir bak şuna, gebersenize. Ana, anan, anan, ananı öldüm öldüm oha öldüm öldüm. Öldüm oğlum öldüm. Adam hıh dedi gitti. Aa bunlarda da veh veh var, sadece bizde var sanıyorum. Öldün. Yok ya demeseydim bilmiyorduk seni. Aynı zamanda dost ordu yok edildi. Oğlum bu mu dost ordu? Veh veh diyen. Müzik durdu. Tıpkı kalbin gibi. Kalp, kalp sesini beğenenler yorumları bir yazsın. Ama üzülmek için erken. Neresi erken oğlum? Benim için erken, adam için yıllar için. Şaşırtıcı biçimde ölüm senin kaderin oldu. Benim için küçük bir kader, adam için büyük bir kader. Elon Musk. Bu ölümden çok şey öğrendim. Ben hiçbir şey öğrenmedim ha. Ölü çağıran oldun. Ölü dirilten mi? Kendi kendini öldürmeyi kurtarabilen tek ölü çağıran. Başkaları da mı var? Müzik yeniden doğuyor. Tıpkı kalbin gibi. Yeniden. Of of. Adam hayata tutunuyor. Kalkacak mı artık? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu adam kalkmadığı için videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Nasıl ölü çağıran oğlum? Bilmiyorum. Allah bilir, ben ne bileyim. Gerçek nedir bilmem ne zaman sen ölümün üstesinden geldin. Henüz ölü çağıranın ne olduğunu bilmiyorsun. Şimdi senin neler yapabileceğini test etme zaman. Oğlum bırak da yeter, oyunu oynayayım. Yer altındaki ölüleri yeniden diriltebilirsin. Kendini de diriltebiliyorum değil mi? Evet demiştim. Ve onlar senin ölene kadar savaşırlar. Hmm. Peki öldükten sonra ne yapıyorlar? Diriltme yeteneğini cesedin üstüne bırak. Sürekli bırak. Benim Max Türkçe. Seni seçtim Pikachu. Kalk ayağa. Tek başına savaşmak için çok savaşsın. Yok ya oğlum, adam zaten kemik torbası. Bu yüzden yeteneklerini kendini koruman gerek. E hadi bakalım. Ölü çağıran beş tane yeteneği vardır. E benim niye sadece bir tane var? Ama şu an sen birisine sahipsin. Diğerlerini onları öğrendikçe açılacaklar. Hmm. Lan şu an kendimi Müslüman olmayı öğrenmek isteyen Hristiyan gibi hissettim. Ne alakaysa. Uzun yalnız macera başlamak üzere. Macera başlamak için ekrana ananın. Hı. Eşya. Yetenek puanı bir. Hmm, bak diğer yetenekler burada. Öfke, hasar. Ne? Hasar aktarma. İkinci ölü çağıran. Hmm, garip garip yetenekler var. Neyse, ölü diriltme, ölüye daha çok can. Tamam bu olsun kardeş. Neyse, birinci bölümden başlayalım. Allahu Ekber. Sen kimsin velet? Korkunç gözüküyorsun. Kimsin sen? Anam. Sanırım bir tık ihtiyacım var. Kimsin velet? Yakında tekrar karşılaşacağız. Hey orospu. Düşman! Oğlum Uga Buga döneminden kalma bu insanlar. Git ve onu getir. Neyi getireyim oğlum? Türkçe, bu oyunu kim Türkçe yaptıysa onun alnından öpeyim.
Bu da ne? Ordular. Oğlum ordu ne? Sadece tek kişisiniz. Siz benimle taş taş mı geçiyorsunuz? Oğlum bunların canı niye bu kadar az lan? Benim canım daha full. Neyse. Ölü çağıran. Ne sandın? Hmm. Lanetli. Lanetli olunca ne oluyor ki? Ölü çağıran. Yok anam. Saldır oğlum. Saldır. Aferin. Dur bir ölsün ya. Bunların elinde eldiven ve terlik var. Bunlar daha güçlü olabilir. Geber bebeğim. Aferin. Çocuk adam hak kazandı benim kölem olmaya. Haydi kalk bakayım köle. Savaş için hazırlanın. beş dakika önce ben barışçıl bir insanım deyip kendime köle yapmışımdır. İşte benim mental karizma. O şerefsiz arkadan koyuyor. Gel lan buraya, ölü çağıran gelecek mi? Yok gelmeyecek. Ben kimim oğlum? Şerefsize bak, ölü çağıran gelecek mi deyip arkaya kaçıyor cibilliyetsiz. Oğlum şuna arkadan bir this is Sparta deyip koyacaksın ama koyamadın. Neden? Çünkü sen bana bakıp öğrendin. Bana bakıp niye öğreniyorsun oğlum? Al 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 al. Al oğlum al. İleride ihtiyacın olur. Seni seçtim Pikachu. Oğlum gelin lan, siz kimsiniz? Senin ağzına sıçayım tekme. Yap gum gum gum. Bak köle. Daha çok işimiz var. Daha çok adam öldüreceğiz. Haydi haydi ya Allah. Haydi haydi. Haydi haydi. Saldırın. Oğlum güzel şey yapıyorsun ha sen. Haydi haydi devam. Oğlum siz kimsiniz lan? Gelin siz. Bizi tanımıyor musunuz? Burası bizim mahalle. Oğlum gel gel, daha çok bekle. Oha oğlum bunun boyuna bak. Dev lan bu bildiğin. Kardeş benim seninle sorunum yok. Bırak lan beni. He, deli gibi koşarsın anca. Manyağa bak. Lan git. Cibiliyetsiz. Gidin. Lan. Bu ne lan? Büyülü yüzük. Allah Allah. Neyse. Evet arkadaşlar, haydi devam edelim. Haydi. İkinci bölüme geçtik. Gum. Birinci bölüm Goblin Köyü. Bitirmemize az kaldı. Deyip de üç bölüm olmaz. Neyse eşyalar kısmına girelim. Bu ne? Tahta çubuk nadir. Koşan baba. Bu ne? Sopa. Sat. Sat. Güzele benziyor da benzemiyor da gibi. O yüzden sat. Al. Woo! Güzelim güzel. Oğlum nasıl sıfır T L diyor lan bu?
Neyse çıkalım. Arkadaşlar üçüncü bölüme kadar oynayalım. Allah'ın hakkı üçtür. Hadi kardeş başlayalım. Kalk oğlum kalk kalk. Speedruncı gibi hissettim kendimi. Bu oyunu hemen bitirmem lazım. Yat lan aşağı. Sen kimsin lan benim adamıma vuruyorsun? Burası bizim mahalle. Anladın mı? Burası bizim mahalle. Saldırın! Tek bir değil. Allahu Ekber. Gum gum. Aa öldü adam. Hıh dedi gitti. Arkadaşlar bakın bunların elinde benim gibi sopa var. Mağara adamı gibi geziyoruz ortalıkta. Gördüm cibiliyetsizleri. Gelin lan. Oğlum sen hallet bunları. Helal. Lanetli kalkan çıktı. Puh lanet şey. Gum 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 gum. Oğlum saldırsana, ne bekliyorsun? Allah seni. Ne var? Arkadaşlar oyundan keyif alıyor musunuz? Ben keyif alıyorum. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Zı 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 zı. Uyumayın geceler. Lan haydi haydi. Oğlum sen nasıl ölmedin? Canın hiç gözükmüyor lan. Bir tane sopa vurup ölmezse ben hiçbir şey bilmiyorum. Demek ki ben her şeyi biliyor musun? Hmm. Hadi Pikachu sen kalk bu sefer. Yeni askerleri severim. Bak bunlar benim vığımı çalamaz. Kimse benim vığımı çalamaz. Güm güm. Yat lan aşağı kara köpek seni. Kaç dakika olmuş lan? on dakika daha devam baba. Devam baba devam. Burası bizim mahalle. Anladın mı? Burası bizim mahalle. Yat aşağı. Topla topla. Uuu büyülük terlik her şey falan. Keleş yok bilmem ne var. Keleş de var. Keleş niye yok oyunda? Ne güzel tak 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 diye yani. Evet üçüncü bölümüne geldik. Son bölümümüz. Bu videoluk bu kadar olsun. Ee, kuşan sat. Bu ne? Karizma. Hmm. Oğlum satacak bir şey yok mu? Değersiz böyle. Neyse. Evet arkadaşlar üçüncü bölümü de oynayıp kapatalım videoyu. Çok uzun ya da oynasak mı be? İlk videonun şerefine haydi dördüncü bölüme kadar oynayalım arkadaşlar. Neyse sizin için oynayalım mı? Baba bunlar kalkanlı. Şu adamı öldürsene kardeş. Öldür haydi, izin veriyorum. Oğlum öldürsene. Heh tamam. Şimdi mal gibi öl. Oğlum bu goblinler çok mal. Kalk aşağı gerizekalı. Ne? Ölü çağıranım ben bebeğim. Al lan bir T L bir T L'dir oğlum. <coughs> Çok da para etmese de neyse o zamanlar altın altındır. Oğlum yat lan aşağı kara köpek seni.
Oğlum iki saat bir adam öldüremedim. Ölmedim. Selamun aleyküm kardeş. Çağırmışsınız, geldik biz de. Oğlum ay... Ya bana diyordu ki arkadaşlar oyunun başında çok zayıfsın kendini savunmak için. Oğlum ben bunlardan daha güçlüyüm. Kendimi daha güzel savunuyorum. Siktirin gidin, ben daha güzel savaşım lan tek başıma. Neyse sorgulamıyoruz çünkü oyunun gereği bu. Bir... Yat lan aş. Oo, tekse iki tane. Oğlum gebereydin lan bari. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Siz hiç askerinin gebermesini ve onun daha yükseğini almak ister miydiniz? Şahsen ben yaparım. Çünkü kapitalist dünyada yaşadığımız için Amerika ve Rusya'nın soğuk savaşı yüzünden maalesef şu anki dünya günümüzde bile. Tarihçi agalar anladı. Kalkanlı. Oğlum yine kalkanlı tek sen varsın. Haydi sen devam. Üh ühler bunlar. Ben bunların gözünden tanırım. Lan oğlum adam akıllı vurun lan. Haydi. Oğlum bana vuruyor lan. Lan yardım etsenize. Yat yat. Haydi. Geri zekalı hemen de saldırıyor. Oğlum saldırma, abin gelsin daha sonra gum gum. Şimdi sal. Allahu Ekber. Uuu tahta. Asker. Hakkını helal et. Sen iyi bir askersin. Ama maalesef benim için buraya kadar geldiğin için sana çok sinirliyim. O yüzden seni idam edeceğim. Allahu Ekber. Haydi haydi ölmüşsün. Evet, dördüncü bölüm yani son bölümümüz. Girelim bakalım. Reklam. Pislik reklamlar. Arkadaşlar durdurdum videoyu. Şerefsiz reklamlar. Oğlum bir kuruş kazandırmak istemiyorum şu reklam. Oğlum, oğlum fullenmiş zırhlar lan bunlar. Şunu gebersene oğlum, beni değil diğerisini. Heh, şimdi mal gibi gel benim kölem ol. Sen de vazgeçtin şu. Seviye beş demek en güçlüsü. Oğlum benim arkamda büyük adam var. Siz kimsiniz? Gerçi bir boka yaramıyor ama neyse gösteriş olsun. Yatır oğlum, sen onu öldürürsün. Haydi aslanım benim. Haydi. Haydi. Aferin sana koçum. Oğlum unutturma. Senin maaşına ekstradan zam yapacağım. Şş, aramızda kalsın. Diğer askerler söyleyeyim. Gum! Burası bizim mahalle. Anlamadınız mı? Kendi mahallelersine benim mahalle denin. <laughs> Veh veh, en iyisi benim lan. Defol. Lan henüz yapamam. Arkadaşlar.
Yap lan. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir saniye. Şu cibiliyetsiz de bir gebersin. Gerizekalı kalk önümden alan. Şurada arkadaşlar kırmızı olan bizim canımız, mavi olan da şu otuz yazıyor ya, onları kaldırmak için gereken o iksir. Size de onun bilgisini vereyim. Oyunu indirmek istiyorsanız eğer arkadaşlar Play Store'ya girip yükleyebilirsiniz. Play Store'da, iOS'ta her yerde var. Eğer olmazsa Google'dan da yükleyebilirsiniz. Çok kolay indirmesi. Hatta bazı telefonlarda indirilemiyorsa size onunla ilgili de bir video yazarım, yapabilirim. Arkadaşlar eğer sizde olmuyorsa, o oyun çıkmıyorsa bana söyleyin, yorumlardan belirtiniz lütfen. Ben size gösteririm. Oha, tekte üç. Siz bana söyleyin arkadaşlar. Ben size onunla ilgili bir video gösteririm nasıl Necromancer Story indirilir diye. Oha oğlum, bunların liderleri de çok öküz saldırıyor. Oğlum tek başıma kaldım. Gel lan şerefsiz. Adama böyle koyarız baba. Oğlum aman aman. Aman ben o portaldan geçme. Asker senin hakkını helal et. Güzel savaştın. Anana babana sahip çık. Haydi Allah'a emanet. Ve son bölüm. Arkadaşlar bu videoda son bölümü oynamayalım. Bir sonraki videoda oynarız. Bir sonraki videoya bekleyin. Hazır videoyu bitirmeden şöyle bir sayalım. Tahta çubuk hasarlı sat. Tahta çubuk normal. Nadire karşılık sat. Hmm, nadir verse büyülü. Nadir daha. Hmm, artı yirmi beş karizma da var ama. Hmm, on iki saldırı. Ama karizma da önemli arkadaşlar. üç tane şuna ver. Ah, pardon. Bakın lan şuna. Geliştirelim. Bir tane de şuna verelim. Evet. Şimdi lanetli sat. Görmek bile istemiyorum. Sat. Hmm, karizma H P canlı. Yok arkadaşlar. Vallahi karizma çok önemli size diyeyim. Hmm, tahta çubuk. Bu arada arkadaşlar karizma. Şurada şey var ya arkadaşlar. Daha fazla asker almanıza yarıyor. Daha fazla, ne kadar karizma olursa o kadar çok. Diyelim benim karizmam on ya. Eğer yirmi olursa iki tane asker çağırabiliyorum. Karizmanıza da dikkat edin. Tahta çubuk büyülü. Karizmaya karşı hmm, güzelmiş karizma. Ben bunda takıldım ya. Abi karizma ya, karizma. Karizmam var kardeş, karizmam var. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun.
Umarım ilk videoya güzel bir like patlaması gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Burada arkadaşlar videoya beş like geldiği anda hemen bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Sizin için özel beş like ilk videoya özel. Her zaman da unutmayın arkadaşlar. Her zaman oyunlarda kazanmak önemli değil. Önemli olan eğlenmektir. Evet. Oyundayız. Sunar. Haydi bay.